Herkese selam. Ne habersiniz? Sanki uzun zamandır YouTube alemlerinde yoktum. Yani tam yoktum diyemeyiz. Reels'lar attım. İzlediniz mi bilemiyorum. Aslında keşke bayram tatilinde vlog çekseydim diyorum ya. Ya işte hep böyle <laughs> diyorum. Çekmiyorum ama yani. Nedense bilmiyorum. Tatil vlogu çekerdim. Yani çok da en action'lı bir şey yoktu da o yüzden herhalde bilemiyorum yani. Neyse. Şimdi bugün döndük, İstanbul'dayız. Ve <clears throat> uzun zamandır şöyle evi silmeli süpürmeli bir temizlemedim. Yani eşim falan hep süpürüyor tabii de ben işteyken o hafta içi evde olduğunda. Ama şöyle detaylı yapmadım. Eşim yine bugün işe gitti ve bugün pazar, yarın işbaşı. Haftaya nasipse gene işte bir ufak kaçacağız hafta sonu. O yüzden bugünü full temizliğe ayırdım ve hep beraber temizlik yapacağız. Öncelikle Vileda kovamızı temizliyoruz. Şey dolduruyoruz. Bu <clears throat> ay. Vileda kovası şey, buradaki paspası gördünüz mü? Şansıcığım. Buraya kapının önündeki paspası koydum. Çünkü bu gerizekalı kapının önündeki paspasa çişini yapmış biz yokken. O yüzden onu oraya koydum, böyle <laughs> gelip gidip suluyorum o çişler aksın diye. Sonra balkona alıp kurutacağım. Evet, şuradan bir yüzey temizleyici bulalım. Şey, aslında sirke çok iyi ya. Dur sirke koyayım. Sirke mis gibi. Hmm. Başka ne koyalım? <laughs> Önce yatak odasından başlayacağım. Ay, bunun içi de dolmuş. Bir önce bunu dökeyim bari. Şimdi şunu şuradan çıkartıyoruz. Şöyle bir poşet. Ay, <laughs> yanlışlıkla basıyorum. Hı. Kapının önünde yapıyorum ki ben bunu böyle toz olmasın her yer diye. Şimdi tozlar çıkıyor çünkü. Harika. Böyle bağlayalım. Çöp de var zaten, daha çöp açacağız. Bu yüzey başlığı. Önce yüzeylerden başlayalım. Ay, çok terledim bile şimdiden. <laughs> Çok sıcak zange. Of, nasıl kıl, toz.
Sizi şöyle alacağım şuraya. Şöyle bir çekelim. Allah. Pek bir şey yokmuş. Çekmeye gerek yok. <laughs> Aslında var ya. Dur şurayı da bir açayım. Aslında önce önce halıları süpürüp sonra halıları kaldırıp yerleri süpürmem lazımdı ya. Bence öyle daha iyi olurdu. Şu yatağı bir toplayayım şöyle de. O yüzden şimdi gidip <clears throat> halı başlığını alıp geleceğim. Önce halıları yapayım. Topladık, harika oldu. Şu halıdan çıkana bakın, gene doldu yani. Sadece yatak odası halısından. Şimdi bir de buradaki halıyı yapacağım. Doldu. <laughs> Şimdi halıları kaldıracağım ve komple yerleri yapacağım. Sonra komple sileceğim. Bir saattir ev terliklerimi arıyorum ya. Terlik dolabının altının üstüne getirdim. Yok. Bak.
Kocamın ev terliklerini giydim. Bur- Aha. Buradaymış ya ya. Bak. <laughs> Diğer teki nerede acaba? <laughs> Diğer teki de şurada. Artık tabii ki yünlü terlikleri kaldırıp böyle açık ev terlikleri giyiyoruz. Şimdi süpürmeye devam. Şu halıları bir kaldıralım şuradan. Şimdi şu süpürgenin başlığını değiştirelim. Allah. Hı. Şöyle, Şans al topunu git oyna yürü. Git oyna kızım topunu. Değiştirdik. Şu halıları kaldıralım. Bunları süpürdük. Süpürdük ama sanki hala bir şeyler dökülüyor. Şimdi şunu da bir daha süpürelim. Çöp çıkıyor. Komodinin arkasından çöp çıkıyor ya.
Oo. Şimdi süpürdüğümüze göre her yeri silme zamanı. Bunun içinde e, tüm yüzeyler için yüzey temizleyici ve e, sirke var. Kötü kötü rüyalar gördüm akşam ya. İyi sirkeyi koyayım da uzak dursunlar. <laughs> Saçma sapan rüyalar gördüm çünkü. Hadi bakalım. Şurada bir leke var. Lekesiz. Kesin şanslı yapmıştır. Ne yapıyorsun şanslı? Ne yapıyorsun? Ben maske mi döverim? Yine bir işler peşinde gibisin. Şu tarafa doğru alayım da. Şimdi salona geçeceğim. Aslında ben temizlik yapıyor, yapmayı seviyorum da sevmediğim şey bu eşyaları kaldırıp temizleyip yerleştirmek. Bomboş ev olsun, sileyim süpüreyim. Allah'tan ki yani öyle çok kalabalık gereksiz eşya da yok yani bizim evde. Hani sevmediğim için bilerek öyle gereksiz hiçbir şey almadım. Süs eşyasıymış, bibloymuş falan. <clears throat> Şimdi burası kuruyana kadar ben gideyim diğer tarafları. Şanslı! Halıları yapma öyle. Diğer tarafları sileyim, süpüreyim. Şimdi sıra koridorda. Şöyle şanslının şu mama kaplarını bir alalım şuradan. Şunu da alalım. Burada da halı var ama bu halılar çok ince olduğu için halı başlığıyla süpürülmüyor. O yüzden yüzey başlığıyla süpürüyorum. Kaldıracağız zaten şimdi.
Şu çantaları şuradan kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Şimdi bu halıyı kaldıracağım buradan. Yıkasam mı acaba bunu ya? Ay. Devireceğim şimdi buraları. Bir dakika. Heh. Bunlar makineye atıp yıkanabiliyor aslında. Yıkasam iyi olabilir. Mutfaktaki de bundan. Şu anda makine çalışıyor. Şu an yıkayıp yıkamama konusunda kararsızım ama yıkayacağım galiba. Ay nasıl kirlenmiş, yıkayayım ya. Ve şurada dursun. Tekrar süpüreyim. Hadi gelin mutfağa geçiyoruz. Mutfakla ikisini beraber silip süpüreceğim. Banyoyu da sonra yapalım. Yaparım. Şimdi mutfağa kaldırdım halısını. Sildim süpürdüm. Şuradaki kahve makinesi şeyi vardı, barı. Şunu çekeceğim. Şöyle. Arkalarını sileceğim, süpüreceğim. Şöyle. Şunun üstünü falan da silmem lazım. O yüzden her şeyi kaldırıyorum buradaki.
Allah. Tost makinesi. Burada zemzem suyu var. Neyse kahve makinesi kalsın bari. Şöyle sağa sola çekip silerim. Önce bir sileyim yerleri. Ya da önce üstünü mü silsem? Önce şöyle onu sileyim. Bu da clean tuşunu bakayım. Ha. Basıyorum çalışmıyor. Neden? Çünkü fişini söktüm. Kahve makinesi tamam. Bak altından bir yerden su damlatıyor galiba bu arkadaş ya. Airfryer'ı da şöyle bir silelim. Hmm. Şimdi arkalarını. Dolabı sileceğiz. Dolabın arkalarını yerleri. Şansı çekil kızım oradan. Çekil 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 çekil. Çekil çık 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 dışarı çık dışarı. Dışarı çık. Dışarı çık diyorum. Nasıl da güçlü kuvvetliyim ya.
Sıra geldi salonu silip süpürmeye. Biraz mola verdim. Ezan falan okundu. O yüzden devam ediyoruz. Hızlıca yapmam lazım. Mediş'e gidecektim, eski komşum. Bilirsiniz videolardan. Şimdi o aradı. Oraya gideceğim. Allah. Kablolar da dolanıyor. Şunun kabloları. Hı. Şöyle yapalım. Şunu biraz... Allah. Gidiyordu süpürge. Şöyle çeksem. Arkası çok tozlu mu acaba çok ya, bakalım. Çok da tozlu değilmiş. Çünkü koltukların yerlerini daha yeni değiştirdim. Yerlerini değiştirirken o zaman süpürmüştüm. Şimdi silelim. Şanslı çekil kızım. Gel aşkım. Ya bunun ağzını yiyeceğim ben bunun ağzını. Bunun bakın. Böyle yapacaksınız bunu. Bunu böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Böyle. Böyle göbeğini açıyorsunuz. Tamam mı? Böyle bacakları uzatıyoruz böyle. Ha. Böyle, böyle yiyoruz bunu bunu. Bunu böyle yiyoruz bunu. Püh. Ağzıma da kıl kaçtı. Şuna bak, şuna bak. Çekil. Çekil oradan. Evet, sonunda temizlik bitti. Her yeri sildim ve süpürdüm. Yani sehpaları falan da sildim. Bir tek televizyon ünitesini silmedim galiba. Onu da sileriz. Neyse, bugüne de şükürler olsun. Bu kadar bile yeterli şu an için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.